Bilecik Yenipazar Sorguncu Kahiler Köyü'nde yer alan üç bin iki yüz seksen bir metrekare büyüklüğündeki müstakil tapulu arazi, resmi kadastro yoluna doksan metre cephe sunan, köye yalnızca iki yüz metre ve Yenipazar Gölpazarı ilçe asfaltına iki yüz elli metre uzaklıkta bulunan son derece avantajlı bir konumdadır. Yenipazar ilçe merkezine araçla yaklaşık beş dakikada ulaşılabilen bu arazi, hem yatırım hem de sakin bir yaşam alanı arayanlar için ideal özellikler taşımaktadır. Doğayla iç içe, ulaşımı kolay ve geleceğe değer katacak bir mülk arayan alıcılarına şimdiden hayırlı olmasını diler, detaylı bilgi için iletişime geçilebileceğini belirtiriz.